Tekirdağ'ın Marmaraereğlisi ilçesinde Marmara Denizi'ne akan Kamara Deresi'nin kırmızı renge bürünmesi üzerine Marmaraereğlisi Çevre Gönüllüleri Platformu'nun ihbarı üzerine Tekirdağ Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü ekiplerince bölgede çalışma yapılarak dereden numune alınmıştı. Bölgede yapılan araştırmalarda kırmızı kirliliğin plastik çapak yıkama ve granül üretimi yapan bir plastik geri dönüşüm fabrikasından geldiği tespit edilmişti. Analiz raporlarına ilişkin Tekirdağ Çevre ve İklim Değişikliği Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada, Kamara Dere'ye kırmızı renkli atık sularını verdiği tespit edilen geri dönüşüm tesisinden on altı sıfır dört iki bin yirmi iki tarihinde müdürlüğümüzce alınan atık su numunesi analize gönderilmiş olup analizler tamamlanmıştır. Analiz sonuçlarına göre dereye verilen atık suda on yedi adet parametre analiz edilmiş ve bunlardan kimyasal oksijen ihtiyacıyla askıda katı madde parametreleri olmak üzere iki parametrenin su kirliliği kontrolü yönetmeliğinde belirtilen deşarj standartlarını aştığı tespit edilmiştir. Atık suda herhangi bir ağır metal ve benzeri tehlikeli bir kirletici parametreye rastlanılmamıştır denildi.
Denize al. Deterjan.